Merhaba saygıdeğer fizik öğretmenim Gökhan Tağ ve sevgili arkadaşlarım. Bugün adezyon kohezyon ile ilgili bir deney gerçekleştireceğiz. Deneyimize vakit kaybetmeden başlayayım. Boş bir tane bardağın üstüne kartımı koydum. Ee, bunun açıkta kalan kısmına parayı koyduğumda dik durmuyor ve gördüğünüz gibi düşüyor. Ee, şimdi bir de bunu dolu bardakla deneyelim. Sonuç ne olacak görelim. Kartımı su dolu bardağın üzerine yerleştirdim. Paramı üzerine yavaşça koyuyorum. Gördüğünüz gibi durdu para. Şimdi bir tane daha koyuyorum. Yine duruyor. Bir tane daha koyuyorum. Yine duruyor. Ee, bunun kaç tane para koyabileceğinizi siz deneyerek görebilirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.
Bugün adezyon kohezyon deneyi yapıyoruz. Bunun için bir tane boş kap, bir tane dolu kap, biraz bir tane de mendil lazım. İlk önce dolu kaba mendilimizi koyuyoruz. Ondan sonra boş kaba da koyuyoruz. Adezyon sayesinde dolu kaptaki suyun boş kaba da akması lazım. Yani mendil buradan ge- gelerek buraya akması lazım. Bakalım işe yarayacak mı? İşte görüyorsunuz burada akıyor su. Yani deneyimiz başarılı demektir.
Merhaba, ben Berke. Bugün sizlerle adezyon kohezyon deneyi yapacağız.
Şimdi suyu damlatacağım.
Malzemelerimiz bir sıvı deterjan, birazcık su ve biraz da karabiber. İlk önce karabiberi suyun üstüne dökeceğiz. Sonra parmağımıza biraz deterjan alacağız. Suya değdireceğiz. Gördüğünüz üzere hemen dağıldı. Deterjan kohezyon gerilimini azaltıyor. Bu da böyle. Para deneyiyle devam ediyoruz. Paranın üzerine damlattığım su damlaları bir yüzey gerilimi oluşturuyor. O yüzden de su taşmıyor. Bakın isterseniz. Açıyorum.